Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Halil Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Halil Bey, şimdi buradaki hizmetlerimizden bahsetmeden önce bir sizleri tanıyalım istiyorum.
Ee, ismim Halil Pehlivan. Ee, elektrik elektronik mühendisiyim. Ee, dört yıldır Sarıgöl'de hizmet vermekteyiz.
Peki, harika. Peki ne alanda hizmet veriyoruz? Birazcık bu konudan da bahsedebilir miyiz?
Ee, hizmet alanımız elektrik projeleri üzerine. Ee, genellikle Sarıgöl, Alaşehir ve Manisa bölgesi üzerinde e, tarımsal sulama, mesken, ticarethane ve bu benzeri projeleri yapıyoruz.
Harika. Peki e, kimlere anlaşmalar nasıl oluyor? Kimlerle anlaşıyoruz ve daha çok projelerin detay bilgilerini almak istiyorum biraz sizden.
Anlaşmalar şöyle, genellikle çalıştığımız mimar, müteahhit, mühendis arkadaşlar var. E, elektrikçi arkadaşlar var. Onlarla iletişimleri zaten aramızda var. Onlarla iletişim kurup onlar bize projeleri gönderiyorlar. Biz de onların istediği şekilde projeleri yapıp onlara gönderiyoruz.
Harika. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.